Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname videosu hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyetim niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına öngörülerim, siz yıldızname severleri bakalım neler bekliyor. Öncelikle arkadaşlar kolektif olduğu için, yani genel konular ve geneli kapsadığı için zamansız zamana karşı hangi zamandan itibaren izliyorsanız o zamana ait bir yıldızname videosu olacak arkadaşlar. Tüm niyetlerimiz, dileklerimiz bu yönde. Yorum yapan, beğeni atan videolarıma, kanala abone olarak aramıza katılan tüm yeni izleyenlerime, daimi izleyenlerime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şifalanmanız niyetine olsun arkadaşlar. Ve ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Kolektif arkadaşlar, yani eril dişil beni kim izliyorsa olumluları alıp kabul etsin, olumsuzları da evrene göndersin. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum siz değerli izleyenlerim. Lütfen ama lütfen sonuna kadar izleyin. Sonuna kadar izlediğinizde kafanızdaki yer edinen sorulara, cevap bulamadığınız sorulara bir nebze de olsun yorumlar bulacaksınız. Kendinizden bir parça bulacaksınız. Öngörüleri ve altıncı hissi kuvvetli bir yıldızname olacak. Bakalım. Gaybı Rabbimden başka kimse bilmez ve kesinlikle şirk değil arkadaşlar bu. Bunu da ayrıca belirtmiş olalım. Kişiye özel yıldızname bakımlarımızda bu yönde değil. Ebced değerleri hesaplanılarak yorumlanılıyor. Ben burada sadece açtım sayfadaki kelimeleri günümüze, konumuza, niyetimize yorumluyorum. Bunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Güzel bir yıldızname olsun ve güzel bir bakım olsun. Özellikle böyle Ağustos'un 19'unda bir gelişme olacak arkadaşlar. Bir geri dönüş var. Ama bu geri dönüş böyle 32 yaşlarındaki kişileri kapsıyor siz değerli izleyenlerim. Yani sizin yaşınız 32 olabilir, karşı tarafın olabilir. Ya da 32 gün önce bir sıkıntı yaşamış da olabilirsiniz. Küslük de girmiş olabilir. Bu tarihleri bir bakın derim ya da Şubat ayında, Mart ayında yaşadığınız bir ayrılık da olabilir. Bir veda olabilir. Yani bir yere meslek anlamında olabilir, askerlik anlamında olabilir ya da işi gereği gitmiştir. Gelecekte olabilir arkadaşlar. Bunları belirteyim. Şimdi siz değerli izleyenlerim, genelinde bakıldığında sizi huzursuz eden bir konunun olduğunu görüyorum burada. Kelimelerimiz bu yönde, sözlerimiz bu yönde. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki bazı konularda kendinizi yerli yersiz sıkıntıya sokmuşsunuz. Bu da sizi biraz gerilmenize sebep olmuş. Canınız çok sıkılmış. Sıkılmamış değil, canınız çok sıkılmış ama moraliniz bozulmuş. Bazı şeyleri toparlayamamışsınız. Düzelteyim derken daha da böyle içine girmiş, karışmış durumlar, sıkıntılar böyle üst üste gelmiş.
Ama şunu da belirtmek istiyorum ki sıkıntı yaptığınız, problem yaptığınız her ne varsa bunun üstesinden geleceksiniz. Güzel, temiz, ferah gözüküyor ama biraz fevri olmadan sessiz bir şekilde ilerlemeniz gerektiğini yıldıznamemiz belirtiyor. Yani böyle çok aceleci davranmışsınız ya da kaybetme korkusu olabilir, yetiştirememe korkusu olabilir, tamamlayamama korkusu olabilir. Birine mi bahsettiniz, birinden mi yardım istediniz ya da böyle ortalığı telaşe edip velveleye mi verdiniz? Konu, durum her neyse şunu da belirtmek istiyorum ki yerli yersiz canınızı sıkan, aslında sıkılmışsınız, haklısınız bazı konularda. Ama şunu belirtmek istiyorum ki ilerleyen süreçlerde, ilerleyen zamanda bunun ne kadar gereksiz olduğunu anlayacaksınız. Fazlaca sıkıntı, fazlaca problem, fazlaca kaos, artık böyle etrafınızda bir 3 ya da 4 kişi, 3 ile 4 rakamı var yine. 3 ya da 4 kişi sürekli sizin huzursuzluğunuzdan, gözyaşınızdan, kavganızdan, dövüşünüzden, diplere düşmenizden, maddi manevi yaşadığınız sıkıntılardan beslenen 3 ya da 4 kişi var. Belki 3'ü aynı cins, biri farklı olabilir ya da biri tektir, evlatları olabilir, yakını olabilir, kan bağı olabilir. Böyle bir 3-4 kişi var sabit. Siz bunların kim olduğunu biliyorsunuz. En belirgin isimlerin içinde arkadaşlar H var, K, G var, K olabilir, I var, E var, N olabilir, A var, U da olabilir arkadaşlar. Bu harfler isimlerinde ya da soy isimlerinde olabilir. Bu kişilere siz zaten dikkat ediyorsunuz ama demin de dediğim gibi kan bağı olabilir ya da aynı apartman, yakın çevrede olabilir, eşinizle bağlantılı olabilir. Araya böyle büyük duvar örmek istiyorsunuz, set örmek istiyorsunuz ama bu kişiler bir şekilde ya arsızlaşmışlar artık, pişkinleşmişler. Araya bir mesafe koyuyorsunuz, 1-2 ay diyor, ya bir bayram ya bir düğün ya bir selamet karşılaşıyorsunuz. İster istemez bu döngü yıkılıyor. Tekrar böyle ilerleyen süreler size kalsa görüşmeyeceksiniz, muhatap olmayacaksınız, yan yana bile gelmeyeceksiniz. Ama bu kişiler o kadar pişkin, o kadar artık böyle zaten kaostan besleniyorlar. Yani onları kovmanız, onlarla kavga halinde, dövüş halinde olmanız onların yararına oluyor. Siz ne kadar sessiz kalırsanız, gezmeye mi gidiyorsunuz, bir şeyler mi alıyorsunuz, bir iş mi kuruyorsunuz, bir yatırım mı yapıyorsunuz, ne yaparsanız yapın sessizden ilerleyin. Evinize aldığınız bir mendili bile bilmesinler arkadaşlar. Uzun süre belki bir sosyal medyada paylaşımlar da yapabilirsiniz. Hiçbir şeyi paylaşmadan yolunuza devam edin. Size geldiklerinde böyle zaten onların o enerjisini birebir hissediyorsunuz. Bunu yeni mi aldın? Ne gerek vardı? Nasıl aldın? Ne kadar aldın? Gibi böyle soruları, kıskançlık soruları ok gibi etrafınızda dönüyor ve siz bu kişileri çok iyi biliyorsunuz. Bu kişilerin yine bir ufak tefek atakları olacak, canınızı sıkacak. Lütfen ama lütfen dikkatli olun derim. Kaygı Sıkıntı dediğim gibi ufak böyle ufak ufak da güzel temiz göz aydınlıklarınız var. Ve bu göz aydınlıklarınızla beraber de siz değerli izleyenlerim güzel ferah bir ev olabilir, ziyaret olabilir, topluluk olur, toplanma olur, düğün, sünnet gibi bir şeyde böyle bir toplanmada bir göz aydınlığınız olacak. Güzel haberler de görünüyor arkadaşlar. Yani beklediğiniz bir haber olabilir, bir tayin, atama, nakil olabilir, bir sınav sonucu olabilir. Bir şeylerin böyle hazırlığı, telaşesi var. Sanki biraz böyle bir bütçe ayrılmış buraya. İşte nasıl olur, nasıl biter, harcamalar ne yönde gider deyip ufaktan da böyle tatlı telaşe içinde olduğunuzu görüyorum. Ya 7 gün arkadaşlar ya 6 gün böyle bir size gelen olabilir. Bir yere gitme durumunuz mümkün. Gitmiş de olabilirsiniz ama 6 ya da 7 gün yatan birisi var arkadaşlar. Yani dinlenen, dinlenmek isteyen, ruhunu olsun, bedenini olsun, fiziken böyle rahatta olmak isteyen bir kişinin enerjisini hissettim ben. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Almakla vermek arasında kaldığınız bir konu var. Bu sizin üzerinizde de olabilir. Hakkınız olan bir mal, mülk, her neyse gelmeyle gitme arasında da kalabilir. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki bu aralar eğer yatırım amaçlı planladığınız ne varsa şöyle bir 15 gün daha ötelemeniz gerekiyor. O dediğiniz, düşündüğünüz, almak istediğiniz, yapmak istediğiniz her ne varsa aslında zamanında düşündüğünüz an yapsaydınız sizin için çok güzel bir sonuçla sonuçlanacakmış. Ama siz tabii bir şeyleri ya gereksiz harcamalar olabilir, gereksiz sağlık problemleri olabilir. Aslında o da bir ihmalkarlığınıza da bağlanıyor arkadaşlar. Yani aslında ihmal etmişsiniz. Mesela diyelim ki tamir edilecek bir şeyiniz var, ötelemişsiniz. Böyle artık tamir edilmeyecek aşamaya gelmiş, yeni almış da olabilirsiniz. Ufak bir ev kazası olabilir, tadilat olabilir, yenileme olabilir gibi gibi arkadaşlar. Bir şeyin böyle hiç yoktan, ya ben hiç yoktan buraya bir bütçe ayırmamıştım ama hiç yoktan oldu bu diyeceğiniz bir durum olacak, bir harcama olacak. Bundan dolayı yapacağınız yatırım olabilir, alacağınız her neyse biraz böyle zaman aşımına uğramış olabilir. Tekrar niyetlenmiş olabilirsiniz. Belki diyelim ki ufaktan bir çeyrek, en basitinden söylüyorum. Belki bir ev, belki bir araba, belki bir arsa, neye niyetlendiyseniz arkadaşlar, belki bir ev eşyası. Ama bir 15 gün daha beklemeniz sizin yararınıza olacak. Yani zamanında düşündüğünüz zaman alsaymışsınız olurmuş da ama şimdi şu 15 gün içerisinde alırsanız sanki biraz böyle pişmanlık gibi demeyelim ama böyle sanki Hani ne yorumlarsan öyle bir tevazu durumu oluşuyor ya arkadaşlar. Yani diyelim ki bir 15 gün beklerseniz bir indirime girebilir ya da bir kampanya olabilir ya da böyle daha farklı, daha düşeş bir şey olabilir. Sizin yararınıza olacağını belirtiyor arkadaşlar. 22'si ne yaşadığınız bir durum, konu, telefon haberi de olabilir. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki böyle bir toparlanma, bir yenilenme, yeni düzen, yeni iş, yeni okul, yeni eşya. Bu süreci arkadaşlar 9. aya öteleyebilirsiniz. Yani 9. ayda sanki bulunduğunuz yerde değil de farklı bir yerde olacaksınız. Ama bulunduğunuz yeri de bırakmak istemiyorsunuz. Ama bir tarafınız da böyle gitmek istiyor. Yeni düzen, yeni sayfa açmak istiyor. Eğer yeni evlenmiş olabilirsiniz. Evliliğinizde, evlilik süresince sıkıntılı bir süreçten, sancılı bir süreçten de geçiyor olabilirsiniz. Eğer evliliğiniz 2 ay, 2 yıllıksa arkadaşlar ya da 2022'de evlendiyseniz biraz daha sessizde kalmanız gerekiyor. Özellikle isminde C olan, Ü olan, Z olan, I olan, A olan, N olan, S, V harfleri olan izleyenlerim. E de gözüküyor. M de olabilir arkadaşlar. E, M, U, N de olabilir. Çok belirgin harf çünkü karşımda. Ben onları tabii kolektif olduğu için çoğaltıyorum arkadaşlar. Kiminle uyumlanıyorsam yorumlarda belirtir zaten. Biraz daha sessizde kalmanız sizin yararınıza olacak. Yani 2022 yılında evlendiyseniz ayın 22'sinde olabilir, 2'sinde olabilir. Arkadaşlar 2 yıl öncesinde olan bir süreç olabilir. Böyle ani bir şekilde kalkarsanız, öfkeli bir şekilde kalkarsanız sanki büyük kopuşlar, yıkımlar, dağılmalar söz konusu olabilir. Ama bu sürecin önüne geçmeniz için sessiz de kalmanız gerekiyor. Yani bugün yıldıznamemizin aslında ana temel konusu ilişkilerde de bu durum söz konusu siz değerli izleyenlerim. Öfkelenmişsiniz, eteğinizdeki taşları dökmüşsünüz. Karşı taraf da eteğindeki taşları dökmüş. Ama sanki siz sessizde kalsaymışsınız sizin hayrınıza gelişecek birçok konu olacakmış. Biraz böyle siz de öfkenize yenik düşmüşsünüz. Biraz böyle fevrileşmişsiniz, öfkenizi hakim olamamışsınız. En son söylenecek sözü en başta söylemişsiniz. Bu da sizin böyle bir sıkıntılı süreçten geçmenize de sebep olmuş olabilir. İlişkide olabilir, işte olabilir, arkadaşlıkta olabilir, eş, dost, ev yaşamınızda olabilir. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki artık dinginlenmeniz lazım. Nasıl böyle artık dinginlenmek istiyorsanız, huzur istiyorsanız bunu işinize, evinize, hanenize, ilişkinize de böyle pörçük pörçük dağıtmanız gerekiyor. Fevri oldukça karşınızdaki kişiyi anlamada bir sıkıntı, bir problem yaşamışsınız. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki Bu durum sizi böyle iyiyi çekecekken daha da böyle kötüye gitmenize, kötüyü çekmenize sebep oluyor. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bir anda böyle dönecek biri var. Dönecek bir iş olabilir. Dönecek bir karakter olabilir. Dönecek bir şansınız olabilir. Yani hep böyle sıkıntı, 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 olumsuzluk, olumsuzluk, olumsuzluk. Bir anda böyle bir fırsat olabilir arkadaşlar. Bir telefon haberi olabilir, bir konuşma olabilir. Yani iğne deliği gibi bir şans. Ama bu şanstan, bu delikten geçerseniz kocaman deryalar büyüklüğünde güzel, ferah, huzurlu bir sürece gireceksiniz. İstediğiniz mutluluksa mutluluğu bulacaksınız. Maddiyatsa maddiyata ereceksiniz. İşse işe bulacaksınız arkadaşlar. Ne geçiriyorsanız, neyi dilediyseniz. Ama ben burada şöyle bir enerji hissettim. Genelde böyle bir şeylerin beklentisinin karşılanması, yani sevmek, sevilmek, beklenmek değil de beklenilmek, özlenilmek istiyorsunuz. Bir tarafta da böyle hep böyle çabalayan, tırnaklarıyla kazıyan değil de artık böyle rahat bir şekilde, anlaşılır bir şekilde hayatınıza devam etmek istiyorsunuz. Ama bunda ufak ufak, pörçük pörçük böyle kesintiler diyebilirim, sıkıntılar diyebilirim. Ama bunlar da gelmiş gidici arkadaşlar. Üzerinizde şu an olumsuz dönen durumlar var. Göz var, kötü problem, yani ilişkide, işte, bulunduğunuz yerde içiniz içinize sığmıyor olabilir. Bir anda ağlama hissiyatına kapılıyor olabilirsiniz. Bir anda böyle panik, böyle bir evham, beklenilmeyen yerlerde sesinizi yükseltme ya da hakkınızı arayamama, kendinizle ilgili bir konuda düşünürken, konuşurken kendinizi ifade edememe gibi bir süreç de söz konusu olabilir. Ama şunu belirtmek istiyorum ki siz ne kadar bu durumlarda bu süreçleri yaşasanız da o kadar güzel bir süreç sizleri bekliyor ki bunu da tarih olarak 42 rakamını vermiş arkadaşlar. Yani bu videoyu izlediğiniz 42 günden itibaren siz de gözlerinize göreceğiniz mucizeler, rahatlıklar ve bunun dahilinde bolluk, bereket hanenizi bulacak arkadaşlar. Özellikle böyle hanenize 99 doğumlu varsa ya da 99'la alakalı 99 senesi olabilir. Böyle bir süreçte de arkadaşlar böyle bir şeye uğramışsınız. Yani böyle bir sekteye uğramışsınız. Bu Para konusunda olabilir, iş konusunda olabilir, ilişkide olabilir. Yani böyle en dibi görmüşsünüz ya da en mutlu olduğunuz, yani her şeyin ya en ucu ya en dibi olmuş olabilir arkadaşlar. Ama bunun üzerinden sanki böyle bir 22 yıl geçtiyse ya da bir 2022'ye kadar belki bunun nimetlerinden faydalanmış olabilirsiniz. Ya da bu süreçlere kadar böyle hep bir kayıplar, maddi manevi zorlanmalar da olabilir. Ama bu saatten sonra sizleri harika bir süreç bekliyor. Yani böyle bir koca başlık var. Bu başlıkta diyor ki dik ol, eğilme, Elif gibi dik ol. Rabbim umarım böyle gönlünüzden geçirdiğiniz dileğiniz, hacetiniz neyse gerçekleştirsin ama şu an beni kim dinliyorsa, kim izliyorsa videonun altına 3 tane 7 yazarak aldım, kabul ettimle mühürleyebilir. Bu fal sizin, siz değerli izleyenlerim. Bu fal gerçekten alev alev geliyor. Diyor ki varlığından rahatsız olan kişileri alev alev yakacak. Varlığını özleyen kişileri de özlemiyle alev alev yaktıracak diyor arkadaşlar. Beğendiyseniz dediğim gibi 3 tane 7 yazarak, yani 7 7 7 aldım kabul ettim diyerek mühürleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bana verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Güzel bir İzmir'den, güzel bir pazar akşamından sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Sürçülisan ettiysem de affola. Hoşça kalın canlarım.